Sesli Kütüphaneme hoş geldiniz. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler dilerim. İç savaşlarımız sırasında kardeşimle birlikte yola çıktığımız bir gün kibar halli bir baya rastladık. Bizim hasımlarımızdan yanaymış ama ben bilmiyordum. Çünkü kendini olmadığı gibi gösteriyordu. Bu savaşların en kötü yanı bu işte. Düşmanınızla aranızda değil, kılık kıyafet ayrılığı olmadığı, aynı yasalar, aynı töreler, aynı hava içinde yetişmiş bulunduğunuz için öyle karışır ki her şey, yanılmaları, çatışmaları önlemek kolay olmaz. Bu yüzden tanınmadığım yerde kendi birliklerimize rastlamaktan bile korkardım. Sorgu suale daha da kötüsüne uğrayabilirim diye. Uğradığımda olmuştu eskiden. Böylesi bir karışıklık yüzünden adamlarımı, atlarımı yitirdim. Hizmetimde çalışan soylu bir İtalyan çocuğunu da alçakça öldürdüler. Özenle büyüttüğüm bu İtalyanla büyük umutlarla dolu güzelim bir çocukluk söndü gitti. Kardeşimle rastladığımız yolcuya gelince adam öyle şaşkınca bir korku içindeydi ki yolda atlılara rastladıkça, kralı tutan şehirlerden geçtikçe öyle beti benziz oluyordu ki sonunda bunların vicdan rahatsızlığından geldiğini anladım. Öyle geliyordu ki bu zavallı adama yüzündeki maske ve kazağındaki haçlar arasından yüreğindeki gizli niyetleri okuyacaklar. Vicdanın zorlaması böylesine şaşırtıcı bir şeydir. Ele verdirir bizi. Kendimizi suçlamaya, kendimize savaşmaya zorlar bizi. Tanık yokluğunda kendimize karşı tanıklık ettirir bizi. Şu masal çocukların ağzındadır. Besus adında biri bir serçe yuvasını hiç yüreği sızlamadan bozup yavruları öldürmüş. Bundan ötürü kendisine çatanlara haklıydım demiş. Çünkü bu serçe yavruları durmadan beni babamı öldürmekle suçluyorlardı haksız yere. Bu baba katili o güne dek bilinmeden, şüphe uyandırmadan kalmış. Ama vicdanının öç alıcı cadalozları cezayı çekecek olan kendisine suçunu açıklatmış. Hesiodos, ceza suçun ardından hemen gelir, sözünü düzeltir. Ceza ile suçun aynı anda birlikte doğduklarını söyler. Cezasını bekleyen onu çekiyor demektir. Cezayı hak etmiş olan onu bekliyordur. Kötülük kendisine işkenceler uydurur. Nasıl ki arı başkasını sokunca kendisine daha fazla zarar verir, çünkü iğnesi ve gücü elden gider. Kuduz böceklerinde doğanın bir çelişkisi olarak kendi zehirlerinin panzehri de bulunur. Onun gibi insan kötülükten tat alırken vicdanda tam tersi bir acılık peydahlanır ve uyurken, uyanıkken türlü üzücü kuruntularla azap çektirir bize. Çünkü çokları uykularında sayıkladıklarında suçlamışlar kendi kendilerini, gizli kalmış cinayetleri çıkmış ortaya.
Apollodorus, düşünde görmüş ki İskitler derisini yüzüyor, kazanda kaynatıyorlar onu ve bu arada yüreği, bütün bu kötülüklere ben sebep oldum diye mırıldanıyormuş. Kötüler hiçbir yerde saklanamaz der Epikuros. Çünkü ne kadar saklansalar vicdan kendi kendilerini buldurur onlara. İlk ceza odur ki hiçbir suçlu kendi yargıçlığından kurtulamaz. Juvenalis. Vicdan içimize korku saldığı gibi suçsuzsak rahatlık ve güven verir bize. Ben kendimden söyleyebilirim ki türlü kötü durumlarda içimden geçeni, niyetlerimin temizliğini gizlice kendim bildiğim, düşündüğüm için daha korkusuz adımlarla yürümüşümdür. Kendi üstüne bildiklerine göre ruhumuz, umut ya da korku duyar yaptıklarından. Ovidius. Binlerce örnek verebilirim buna. Aynı kişiden üç örnek yeter. Scipio, Roma halkı önünde ağır bir suçlamaya uğradığı bir gün, kendini savunacak ya da yargıçlarına yaranacak yerde şöyle demiş onlara. Pek yaraşır size, sayesinde dünyayı yargılama yetkisini elde ettiğiniz bir insanın başına yargılamak. Bir başka zaman bir halk, hatibin üstüne yağdırdığı istinatlara karşılık olarak kendini hiç savunmadan, "Gelin yurttaşlarım" demiş, gidelim. Böyle bir günde Kartacalılara karşı bana kazandıkları zafer için tanrılara şükredelim. Böyle diyerek kalkmış, tapınağa doğru yürümeye başlamış. Bütün topluluk kendisini suçlayanla birlikte ardından gelmiş. Petilius, Cato'nun dürtüklemesiyle ondan Antakya'da harcadığı paraların hesabını sorunca Scipio bu hesabı vermek üzere senatoya geliyor ve koltuğun altında koca bir defteri gösteriyor. Ne verip ne aldığının orada yazılı olduğunu söylüyor. Defteri istenince vermiyor. Verirsem kendimden utanırım diyor ve senatonun önünde kendi elleriyle parça parça ediyor defteri. Vicdan rahat olmayan bir insanın böylesi bir güven gösterişi yapabileceğini sanmam. Yüreği yaratılıştan öyle büyük, yükseklerde bulunmaya öyle alışmıştı ki, der Titus Livius, suç işlemeye eli varamaz. Suçsuzluğunu savunma durumuna düşmeyi kendine yediremezdi. İşkenceler tehlikeli bir suç arama yoludur. Doğruluktan çok sabır denemesi olabilir. Çünkü acı çekmek niçin daha çok olanı söyletsin de olmayanı söylemeye zorlamasın? Tersini düşünürsek, kendine yüklenen suçu işlememiş olan işkencelere dayanacak kadar sabırlı olursa, suçu işlemiş olan yaşamak gibi güzel bir ödülü kazanmak için aynı sabrı göstermesin. Öyle sanıyorum ki bu işkence buluşunun temelinde vicdanın etkisinden yararlanma düşüncesi vardır. Çünkü suçlunun suçunu açıklamasında vicdan işkenceye yardım edip diretme gücünü azaltabilir. Ama öbür yandan suçsuzu işkenceye karşı güçlendirir vicdan. Doğrusunu söylemek gerekirse bu yol belirsizlikler, tehlikelerle doludur.
Öylesi dayanılmaz acılardan kurtulmak için neler söylemez, neler yapmaz insan. Acı, masuma da yalan söyletir. Publius Syrus. Bundan ötürü yargıcın masum olarak öldürmemek için işkence ettirdiği insanı hem masum hem de işkence görmüş olarak öldürttüğü olur. Binlerce insan işlemedikleri suçlara yüklenip başlarını vermişlerdir. Bunlar arasına Pilatus'u da koyarım. İskender'in bu dostuna yüklediği suç ve ettiği işkencede böylesi bir sonuca varmıştır. Evet, orası öyle ama, diyorlar, yine de bu insan güçsüzlüğünün bulabildiği en az kötü yoldur. Bence pek insanlık dışı bir yol, üstelik de boşuna çaba. Birçok milletler bu konuda kendilerine barbar diyen Yunanlı ve Romalılardan daha da az barbarlar. Onlara göre suç işlendiği, henüz şüpheli bir insana işkence etmek, ötesini berisini koparmak korkunç, canavarca bir şeydir. Bilgisizseniz ne yapsın adam? Suçsuz ölmesin diye bir insanı öldürmeden beter hallere sokmakla haksızlığın büyüğünü işlemiş olmuyor musunuz? Oluyorsunuz elbet. Görmüyor musunuz çoklarını, o dar ağacından beter işkencelerden geçmemek için ölüme göze aldıklarını? Öldüresiye işkence etmekte ölüm cezasını önceden vermiş ve uygulamış olmuyor musunuz? Şu hikayeyi nerede dinledim bilmiyorum. Ama adaletimizin vicdanı üstüne tam bir fikir veriyor. Bir köylü kadın, hakseverliğiyle ünlü bir generale bir askerini şikayet etmiş. Bu askerin zorla ufacık çocuklarının elinden birkaç lokmalık lapayı aldığını, çocuklarına yedirecek başka hiçbir şeyi kalmadığını, çünkü ordunun çevredeki bütün köyleri talan ettiğini söylemiş. Ama hiç kanıt yokmuş ortada. General kadına iyi bak ve düşün. Haksız yere suç yüklüyorsun, ceza görürsün demiş. Kadın diretince işin doğrusunu anlamak için askerin karnına yardırıvermiş. Ve kadın haklı çıkmış. Sorgusu içinde idam cezası. Bu eşsiz denemede bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.